Siz fakir nasıl açarsanız bilmiyorum.
Ervanur Zeynep Çıtak ve Muhammed Taha Çıtak kardeşler kumbaralarını "Biz bize yeteriz Türkiyem" sloganıyla başlatılan Milli Dayanışma Kampanyası'na bağışladılar.
Bunu açmamız gerekiyor. Sayıp buraya ne kadar olduğunu yazacağız. Kumbaramızı kırmak zorundayız. Siz mi yapıyorsunuz bağışı? Çok teşekkür ederiz.
Evet kızım, konuşsana.
Senin ismin nedir?
Ervanur.
Ervanur, senin?
Mehmet Taha.
Mehmet Taha. Bu paraları siz mi biriktirdiniz?
Evet.
Aferin size. Bunu açmamız gerekiyor.
Vali Mustafa Çiftçi, kumbaralarında biriktirdikleri paraları kampanyaya bağışlayan Çıtak kardeşlere çeşitli hediyeler gönderdi.
Açacağız, kutumuz kırılacak ama. Tamam mı? Ama ben size çarşıda gelirken bir tane daha kumbara alayım mı?
İki kardeş sürpriz hediyeler karşısında büyük mutluluk yaşarken Vali Çiftçi'ye teşekkür ettiler.
Olur mu? Tamam o zaman. Söz, ben size gelirken kumbara alacağım. Sağlamını bırakacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bunu biz açalım, kıralım, sayalım, buraya yazalım. Tamam mı tatlım?
Tamam.
Tamam.
Niye düzeltmedin kız?
Merhaba çocuklar. Biz yine geldik. Sizin bağışınızı bankamıza yatırdık. Sizin fotoğraflarınızı ve videonuzu Vali Bey'e gönderdik. Valimiz Mustafa Çiftçi Bey size hediye gönderdi. Bu senin için Mehmet Taha. Bu da senin için. Bir bakalım mı hediyelerimize nelermiş? Bir bakalım hadi. İçinde ne varmış? Bir bak. Aa, bu bantlıymış. Bunu istersen, ha puzzle'mış bu. Bu hani birbirine takıyorsun. Ortaya güzel şekiller çıkıyor. Senin için oyun hamuru.
Arayıp bulamadıkları.
Ve bir araba tut bakalım. Bir de senin çantana bakalım. Sende ne varmış? Senin için de yine bir puzzle. Bir oyun hamuru. Burada şirin bir bebek senin için.
Teşekkür ederim Vali amca. Teşekkür ederim Vali amca.